Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle Counter Strike 1.6 FPS sorunu çözeceğiz. FPS sorunu benim 75-80 civarı gidiyor. Bunu nasıl 200'e, 120'ye, 300'e çekebiliriz, bunu göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar, Steam'seniz öncelikle Steam'lere şöyle bir şey yapıyoruz. Konsol açıp GL V S Y N C 0 yapıyoruz. FPS'imiz 100 oldu bak şimdi arkadaşlar. FPS Max bunu 300 yapıyoruz. FPS alttan tire override 2 yapıyoruz. Şimdi FPS'imiz 250 100 200 değişiyor. CL Snow FPS 1. Yukarıda da FPS'imiz gösteriyor. Görüyorsunuz. Sağda da gösteriyor. Yukarıda da. Ve arkadaşlar Options'a gelip video ayarlarına gelip buradaki hepsini kapatıyorsunuz. Bunlar çünkü Steam'de FPS'inizi azaltabilir. O olmadı arkadaşlar. FPS Max 9900 yapın. Şöyle. 200 civarı desteklensin ya da 1000 yapalım. Aynen. Şu an 200 arası gidiyor. Bak 200-300 sağ tarafta gördüğünüz gibi. Bir oyuna girelim isterseniz. Şöyle hemen CS. Aynen buraya girelim ya. Değiştirmiyorum. Şimdi arkadaşlar burada göreceğiz. Şu an oyundayız. FPS'imiz değişiyor şu an. Bayağı hızlı değişiyor farkındaysanız. Bir oyun oynayacağız. Hadi ölün çabuk. Bu arada oyundaki ismim Hızır Çakır Bey'le. Diyeceksiniz ne kadar salak salak nickler koyuyorsun. Ya, film karakterlerini sevdiğim için film karakterleri ismini koyuyorum. Bu oyuncuyu seviyorum film karakteri olarak. Şimdi arkadaşlar mermimiz düzgün gidiyor mu ona da kontrol edelim bir. FPS'te kasma falan var mı? İyi vurduk. Tamam. Bu tek tek sıktığımız için gitti. Onu tarayamam. Bazen FPS benim internetten dolayı droplanıyor ama sizde olmayabilir. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz sağımıza solumuza. Bak kör oldum mesela. Arkamıza vurdu mesela. Arkamızdaymış. Sesini alamadım video çektiğim için. Şu an FPS'imiz düştü arkadaşlar. Görüyor musunuz? Adamdan adama değişiyor FPS'ler. Bak şimdi bir dakika. FPS Max 9800 yapalım. Arkadaşlar bak değişiyor. Farkında mısınız? Bak bak bak. Bayağı oynuyor. Bayağı arada değişiyor. Bunlar sunucudan da alakalı oluyor biliyor arkadaşlar. FPS sorunları. Evet, mermimiz güzel gidiyor arkadaşlar. FPS sorunlarının daha çok gelmesi için ve Sorunlar çözmemizi istediğiniz oyunlar varsa like, yorum atmayı unutmayın. Yorumda hangi oyunun sıkıntıları varsa bize söyleyebilirsiniz. Düzeltebiliriz arkadaşlar. Çözümünü size araştırıp bulabiliriz, size gösterebiliriz. Abone olursanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.